Merhaba, İstanbul Tophane'de Kılıç Ali Paşa Camii ile tam Roma'nın merkezinde bulunan Aracoeli Bazilikası'nın nasıl bir ilgisi olabilir? Sanatın, tarihin ve bilginin yayılması için bu videoyu paylaş ve Roma biletini takip et. bin beş yüz on dokuz yılında İtalya haritasında çizmenin parmaklarında küçük bir deniz kenarı kasabası olan Le Castella'da bir çocuk dünyaya geldi. Öldüğünde İstanbul'da onun adına kocaman bir cami yapılacağını hiç kimse tahmin etmemişti. Katolik olan ailesi ona Giovanni Dionigi Galeni adını verdi. Ben de bir Kuzguncuklu olarak denizle iç içe büyümenin ne demek olduğunu bilirim. Giovanni de denizden yükselen iyot kokusuyla büyümüştü. bin beş yüz otuz altıda Osmanlı, Barbaros Hayrettin Paşa komutasında bu kıyılara baskın yaptı ve buradan esirler aldılar. Aralarında on yedi yaşındaki Giovanni de vardı. Ona önce Arap olmayan, kafir, dinsiz anlamına gelen ılç kelimesinden türeyen Uluç lakabı takıldı. Bazı kayıtlarda Uluç kelimesinin İtalyanca gözlük anlamına gelen occhiali kelimesinden türetildiği de yazar. Yıllar sonra Müslümanlığı seçti, Ali adını aldı ve denizcilikteki başarılarından dolayı Turgut Reis'in komutasına girdi. Ardından ona Kılıç Ali Paşa denmeye başlandı. Denizlerde büyük başarılara imza atan Kaptanı Derya Kılıç Ali Reis'in hayatındaki en önemli kırılma anı İnebahtı Deniz Savaşı oldu. Takvimler yedi Ekim bin beş yüz yetmiş biri gösteriyordu. Osmanlı İmparatorluğu gemileriyle Haçlı donanması Yunanistan kıyılarında karşı karşıya geldiler. Osmanlı donanması üç kola ayrıldı. Bu kollardan birinin başında Giovanni Dionigi Galeni, sonraki adıyla Kılıç Ali Paşa vardı. Osmanlı bu savaşı kaybetti ancak Kılıç Ali Paşa'nın liderlik ettiği Osmanlı gemileri ayakta kalmayı başarmıştı. Sonradan Müslüman olup kendi tebaasına karşı savaşmasına rağmen savaşın kahramanı Kılıç Ali Reis olmuştu. Haçlılar bu zaferi Roma'nın merkezinde işte bu bazilikada kutladı. Bazilikanın tavanına Osmanlı gemileri işlendi. Aslında resimlerde, heykellerde düşmanı betimlemek antik bir Roma geleneği. Ne derece zorlu bir düşmanla karşılaşıldığını ve bu doğrultuda ne kadar önemli bir başarıya imza atıldığını halka bu şekilde anlatırlardı. Bu manada Osmanlı gemileri Roma'nın merkezine kadar ulaştı. Kılıç Ali Reis bin beş yüz seksende Mimar Sinan'a kendi adına İstanbul Tophane'de denizin kıyısında muazzam bir cami yaptırdı ve bin beş yüz seksen yedide vefat etti. Bir sonraki pazar sabahı İtalya'dan bir başka gizli hazinede görüşmek üzere. İtalya'dan daha fazlası için takip edin. Hoşça kalın.